Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte d-panthenol sprey nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. D-panthenol kozmetik preparatlarının hemen hemen her çeşidine uygulanır. Saç, cilt ve tırnaklara bakım yapar. D-panthenol ciltteki rolü derin nüfuz eden nemlendiricidir. Epitelizasyonu uyarır, yara iyileştirici ve anti-inflamatuar etki gösterir. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.